Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca World oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik Toca World evimi tanıtıyorum. Ben dün yükledim bu oyunu. Dün tasarladım evimi. Evet, şimdi tanıtma videomuz bu. Evimi tanıtma Toca World işte yazacağım altından. <clears throat> Evet, şimdi arkadaşlar oturma odamızda başlayalım. Bir tane saatimiz var, işimiz var. Burada da koltuğumuz var, yastıklarımız var, cici cici, cici cici yastığımız var. Evet. Burada da kutumuz var. Bir şeyler koyarız diye işte. Bunun içinde de burada da işte böyle sulayacak çiçeklerimiz var. İçine koydum bunu. Çıkartamadım. O yüzden durdurdum videoyu. Evet, bu şekildeydi. <clears throat> Çok az bir şey yoktu zaten. Geçelim mutfağımıza. Arkadaşlar mutfağımızda da böyle mumumuz var. Çok tatlı. Yanıp sönebiliyor. Kapatalım. Kapatamıyorum. Evet arkadaşlar, mumumuz var. İşte burada da üç tane sandalyemiz var. Yedek işte bir tane daha koydum sandalye olarak. <clears throat> Evet, burada da deterjanlarımız var. Temizlik malzemelerimiz. Burada da fırınımız var. Tencerelerimiz var. Tencerelerimizi nereye koyabiliriz ki? Bilmiyorum. Evet. Burada da tabak çanaklarımız var. Çok dağınık bir şekilde sizi bekliyordur. <laughs> Çok komik duruyor. Ben bunları düzenleyeceğim zaten video bitince. Evet, burada da buzdolabımız var. Buzdolabımızda da milk sütümüz var. İşte böyle kahvaltıda içeceklerimiz. Yumurtamız, böyle tavuk, et, sucuk, işte sosis, et, balık. <clears throat> Bunlar var. Evet, buraya geçelim bakalım. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar burada da lavabomuz var. Lavabomuzda da şunlar var. Eşyalarımız var. Diş macunumuz. İki tane daha diş macunumuz. Çünkü evde iki tane kişi var. Burada da sabunumuz. Sıkamıyoruz. Burada da işte diş macunumuz. Bu şekildeydi. Şunları içine de koyalım.
Evet. Burada da işte şeyimiz var, göstereyim. Burada makasımız var. Böyle süpürgemiz var işte. Çöpümüz var. Duş alanımız var. Bu şekilde. Evet, paspasımız var. Şimdi şeye geçelim, çocuk odasına. Bu da son tanıtmam. <clears throat> Zaten başka çok az bir çeşit var. Evet, burada bir tane oyun kitabımız, ne diyeyim bilmiyorum ben bunun adını. Kitaplarımız var, komedimiz var. Burada bir tane kelebek şey tablomuz var. Burada da <clears throat> burada da e, gardırobumuz var. Ranzamız var, çiçeğimiz var. Küçük bir koltuğumuz var. Halımız var. Bu şekildeydi arkadaşlar. Çok güzeldi. Evimi ben çok beğendim. Ama çok az çeşitli olduğu için çok da beğenemedim. Ama biraz renk kattırmayı düşünüyorum. Bilmiyorum. <clears throat> Evet, eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hikaye geliyor, takipte kalın. Söz veriyorum ki hikaye geliyor. Onun adı da, hikayenin adı Kankiş Toca World işte hikayesi. Altına yazacağım. <clears throat> Evet, az sonra videomuz geliyor, hikayemiz geliyor. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <clears throat>